Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere şal modeli göstereceğim arkadaşlar. Modelim şöyle yakından göstereyim modelimi. Fıstıklı model. Üst tarafına üç tane zincir çekip yapıyorum fıstıkların üzerine. Çiçek şeklinde oluyor. Modelim bu şekilde arkadaşlar. Ben bu şalı beğenerek işliyorum arkadaşlar. Bu dördüncü elimde. Dördüncü şalım. Aynı modelden başladım. Ben şimdi modelimi başlamaya geçiyorum. İlk başta altı tane zincir çektim. İlk zincire değil onun yanındakine. Tığımı batırıyorum. Bir defa çekip kapatıyorum. üç zincir çektim. Bu yaptığım dairenin içine üç tane trabzan, üç zincir, aynı yere üç tane daha trabzan, üç zincir, üç trabzan. Aynı işlemi üç defa yapmış oldum. Bir defa daha yapacağım. üç zincir, aynı yuvarlağın içine üç tane daha trabzan. bir, iki, üç, dört tane üçlü trabzan yapmış oldum burada. üç zincir çekiyorum, geri dönüyorum. İlk kutucuğun içine üç trabzan, üç zincir, üç trabzan. üç zincir çekiyorum. Diğer kutucuğun içine bir trabzan yaptım. üç zincir çekiyorum. Sonraki kutucuğun içine üç trabzan, üç zincir, aynı yere üç tane daha trabzan. üç zincir çekiyorum, geri dönüyorum. Yine buraya ilk, burası balık sırtı oluyor. Ortasına boşluğa üç tane trabzan, üç zincir, aynı yere üç tane daha trabzan yapıyorum.
üç zincir çekiyorum. Tığın başını doluyorum. Şu ilk kutucuğun içine, burada iki tane kutucuğum var. İlk kutucuğumun içine bir, iki, üç, dört, beş, altı kez doladım. Burada bir tane fıstık oldu. Şimdi tekrar bunu toplamıyorum. Diğer kutucuğa atlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı kez de buradan topladım. Şimdi hepsini beraber bir defa da çektim. Kapattım. iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Şu iki tane topladığım fıstığın tepesine, şu boşluğun içinden tepeden bir defada batırdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Yine aynı yere bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Yine aynı yere üç tane aynı işlemi yaptım. üç zincir çekiyorum. Şimdi sonraki kenarda balık sırtı gittiğimiz yere üç tane trabzan, üç zincir, üç trabzan, üç zincir çekiyorum, geri dönüyorum. Yine buradan üç tane trabzan, üç zincir, üç trabzan. Kenar kısmı hep bu şekilde gidecek. üç zincir çekiyorum. Şu ilk kutucuğumun içine, yanındaki boşluğun içinden bir trabzan yaptım. üç zincir çekiyorum. Şurada üç tane zincirli yer yapmıştım. bir, ikincinin içinden sık iğne olarak batırdım. üç zincir çekiyorum. Diğer kutucuğun içinden bir trabzan. üç zincir, kenar kısmına geldim. üç trabzan, üç zincir, üç trabzan. Tekrar üç zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. Şöyle açık olarak net şekilde göstereyim sizlere de. Yine kenar kısmından üç tane trabzan yapıyorum. üç zincir, üç trabzan. İlk başta burada bir tane fıstığımız oldu, şu ikili. Bir tane yaptık burada. Şimdi burada artacak arkadaşlar. Bir burada, bir burada iki tane olacak. Burada gördüğünüz gibi bir, bir, iki, bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört. Her sırada bir tane bir tane artıyor. üç zincir çekiyorum. Şu ilk kutucuğun içinden iki, üç, dört, beş, altı kez topladım. İkinci kutucuğa atlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı kez topladım. Şimdi hepsini birden çekiyorum. Kapatıyorum. Yine tepesine altı zincir aynı yere batırıyorum. altı zincir aynı yerden sık iğne olarak kapattım. altı zincir yine aynı yere. üç zincir çekiyorum. Yanındaki kutucuğun içinden bir, iki, üç, dört, beş, altı kez doladım. Diğer kutucuğa atlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı kez. Hepsini birden yine topluyorum, kapatıyorum. Tekrar altı zincir fıstığın tepesine bir, iki, üç defa aynı işlemi yaptım. altı zincir çekip aynı yere batırdım. üç zincir çekiyorum. Yine kenar kısmına geldim. iki, üç tane trabzan, üç zincir, üç trabzan.
Gördüğünüz gibi artmaya başladı, çoğalmaya başladı şalımız. Bir de iki oldu. Şimdi dönüyorum. üç zincir çekip dönüyorum. Yine kenar kısmına üç trabzan, üç zincir, üç trabzan, üç zincir çekiyorum. İlk boşluğun içinden, kutucuğun içinden bir trabzan yaptım. üç zincir çektim. Ortadaki zincirin içinden sık iğne olarak batırdım. üç zincir çektim. iki, üç. Yine ortadan trabzan yaptım. üç zincir, ortadaki zincirin tepesinden içinden bir sık iğne olarak batırdım. üç zincir, yine şu yandaki kutucuğun içinden bir trabzan. üç zincir, yine kenar kısmına geldim. Aynı şekilde üç trabzan, üç zincir, üç trabzan olarak kenar kısımlarımız yapılıyor. üç zincir çekiyorum, geri dönüyorum. Yine bir kenar kısmını yine yapıyorum burada. üç zincir çekiyorum. İlk kutucuğun içinden iki, üç, dört, altı. Diğer kutucuğa bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı altı doladım her kutucuğun içinden altı tane. Hepsini beraber toplayıp kapatıyorum. altı zincir aynı yere batırdım dibine. altı zincir yine aynı yerden üç tane aynı işlemi yaptım burada. üç zincir yandaki kutucuğa geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Diğer kutucuğa geçiyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Hepsini beraber topladım. Bir defa da kapattım.
altı zincir. iki, üç, dört, beş, altı. Aynı yere batırdım. üç defa. üç zincir. Yandaki kutucuğa tekrar. iki, üç, dört, beş, altı. Diğer kutucuğa bir, iki, üç, beş, altı kez. Hepsini beraber topluyorum, kapatıyorum. iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Modelimiz ortaya çıktı. Yine burada fıstığın tepesine altı zincirde üç defa aynı işlemi yapıyoruz. beş, altı. üç zincir çekiyorum, kenar kısmına geçiyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde ilerliyor. Şalımızın yapımı böyle. Umarım siz de modeli beğenmişsinizdir. Yaparsanız kolay gelsin arkadaşlar.